Malumunuz bayramın ikinci günü değerli izleyenler ve bayramın ikinci gününde şehitliklerde hüzün var. Şimdi EDİRNEKAPI Şehitliği'ne gideceğiz ve Adnan Sular oradaki izlenimlerini aktaracak.
Bayramlar aslında sevincimizi paylaştığımız günler, ancak elbette ki hüznün biraz daha seviye yükselttiği yerlerden birisi de şüphesiz ki şehitlik. İşte onlardan birisindeyiz. Aslında yayın hayatım boyunca en çok zorlandığım yayınlardan birisi de şehitlikte yapılan yayınlar oldu. Çünkü gerçekten duygusal olarak konuşmak e, çok güç. Şimdi geldik. Tabii burada vatandaşlar Kur'an-ı Kerim okuyorlar. Yakınlarının mezarı başında burada yakınlarıyla bir araya geliyorlar. İşte onlardan gencecik bir şehidimiz. Bakın Esma Akgül. Çok yakın bir süre önce, yani iki bin on dokuzda kuvvetle muhtemel belki de Barış Pınarı veya Bahar Kalkanı operasyonunda şehit düşmüş olabilir. Detaylı bilgi yok ama maalesef işte görüyorsunuz e, maalesef ki gencecik evlatlarımız işte e, genç yaşta toprağa düşüyorlar. Hemen sol tarafta Cihan Erat, bakın iki bin yirmi yılında şehit düşmüş. Allah mekanlarını cennet eylesin inşallah. Yakınları da tabii ki Kur'an-ı Kerim okuyor. Hemen burada bakın Oğuzhan Erdoğan var. O da iki bin on dokuz yılında şehit düşmüş. Yani burada kafanızı nereye çevirirseniz çevirin, genç yaşta şehitlerimizi görüyorsunuz. Yani işte bu vatan toprakları için gözlerini kırpmadan görevleri başında bu millet için, bu vatan için canlarını siper ettiler ve şehit düştüler. Maalesef işte e, tabii en büyük acıyı da aileler yaşıyor. Gördüğünüz gibi bakın aileler şu an burada. Aslında iki üç gündür Arefe gününden beri e, burası dolup dolup taşıyor. Sadece bayramlarda değil, evlat hasreti özellikle anneler açısından baktığımız zaman onlar da evlatlarını her zaman ziyaret ediyorlar. Sadece bayramı da beklemiyorlar. Gördüğünüz gibi bir şehidimiz daha var. E, hemen buradan şöyle geçiyorum. İşte Özcan İlhan, yani o da iki bin yirmi üç yılında şehit düşmüş. Allah gani gani rahmet eylesin. Ee, dediğimiz gibi gerçekten bu vatan toprakları sadece kurulurken değil, onu korumak için de elbette ki birçok şehidimizi verdik ve maalesef vermeye devam ediyoruz. Ne diyelim, Allah hepsine gani gani rahmet etsin. Ee, tabii sadece şu an bulunduğumuz nokta itibariyle EDİRNEKAPI şehitliğindeyiz. Hemen karşımızda hava şehitliği var. Sol tarafında, bana göre sol tarafında itfaiye şehitliği var. Ee, yani Anadolu'nun neresine giderseniz gidin, her yerimiz aslında şehitlik dolu. Bakın polis arabalarının üstünde, jandarma araçlarının üstünde, e, birçoğunda asker ve polis isimlerini görürsünüz. İşte bu bile başlı başına aslında Anadolu'nun bu toprakların nasıl da kıymetli olduğunu gösteriyor. İşte kanla alınan topraklar elbette ki bu coğrafyada yüzyıllar boyunca korumak kolay olmadı. Evet, aradan günler, aylar, yıllar da geçse hüzün değişmiyor. Bayramda olsa işte buruk bir sevinç var. Bakın görüyorsunuz işte şehit yakınları burada şehitlerini yalnız bırakmadılar. Baş, mezarı başında Kur'an-ı Kerim oku, oku, okuyanlar var, şeker dağıtanlar var. Bayramı burada geçiren ailelerimiz. Allah onlardan da razı olsun. Mekanlarını şimdiden cennet eylesin inşallah diyoruz. Kolay değil. Yani bu konuşmalar yapmak kolay değil. E, cümleyi kurmak kolay değil. E, çünkü dediğim gibi yayın hayatımızın en zor e, yayınlarından birisi aslında. Bakın daha önce iki bin on dokuzda, iki bin on sekizde hem Bahar Kalkanı hem Barış Pınarı Harekatı'nı takip etmiştik Akit Haber ekibi olarak. O dönemde birçok şehidimiz oldu. Yani hem olay yerinde tanık olmak apayrı bir duygu, hem de bayramlarda mezarları başında gelip burada e, buruk bayramlaşmayı takip etmek gerçekten insanın içini burkuyor. Evet, ben konuşurken tabii bu arada canlı olarak Mahmut Yıldırım da size görüntüleri aktarmaya çalışıyor. Az önce söyledim. Şu anda EDİRNEKAPI şehitliğindeyiz ancak burada birçok kabristan var. Hemen yolun karşısında, yani Edirne Kapı'nın e, mezarlığının karşısında, şehitliğinin karşısında hava şehitliği var. Hemen sol tarafımda e, itfaiye şehitliği var. Biraz ileride on beş Temmuz, çok yakın bir süre, e, süre önce biliyorsunuz e, on beş Temmuz hain darbe girişimine tanık olduk. Burada da hemen biraz ileride e, on beş Temmuz şehitler e, e, mezarlığı bulunuyor. Yani dediğimiz aslında bu Anadolu'da kafanızı nereye çevirirseniz çevirin şehitlerimize karşılaşırsınız. O yüzden bu yayında biraz uzun, uzun tutmaya çalışıyorum ki gerçekten buraya gelemeyen aileler de var. Yani şehir dışında olanlar var. Ee, sadece tabii şehitlerimiz yok. Burada e, birçok ailenin de aynı zamanda kabristanı. Ee, biraz daha şöyle gelirseniz bizim açımızdan da aslında önemli bir yer. Bakın e, Allah rahmet eylesin Akit Medya Yönetim Kurulu Başkanı Mustafa Karahasanoğlu'nun da e, mezarı burada. Allah kendisine gani gani rahmet eylesin. Buraya gelmişken kendisine ziyaret edip dua etmesek olmazdı. Gerçekten e, medya dünyasında e, önemli isimlerdendi ve hayatı mücadeleyle geçen ünlü bir e, ünlü ve etkili bir gazeteciydi. E, zor dönemlerin en zor en zor dönemlerin kalem oynatıla, e, oynatılması çok güç olan bir dönemlerde gerçekten hep ön saflardaydı. Allah kendisinden gani gani razı olsun. Allah gani gani rahmet eylesin. Evet, yani sizin de sormak istediğiniz bir şey varsa, çünkü e, ailelere fazla uzat, uzatamıyoruz mikrofonu için doğrusu. Çünkü hüzünlüler. Yani e, o yüzden sizin sormak istediğiniz bir soru varsa Yusuf Ozan yanıtlamaya çalışayım buradan.
Ve mikrofon tutmanı rica edecektim ailelere ama zaten bunun da açıklamasını peşinen yapmış oldun. Kolay gelsin. Teşekkür ederim.